Neva adında, yanakları al al, gözleri pırıl pırıl parlayan sevimli bir kız çocuğu, evlerinin yeşillikler içindeki güzel bahçesinde oynuyordu. Rengarenk çiçekleri suluyor, minik kelebeklere günaydın diyordu. Neva, bahçesindeki her canlıyı çok severdi. O sırada bahçenin en yaşlı, en büyük ceviz ağacının altında bir hareketlilik oldu. Biri çok hızlı, diğeri ise oldukça yavaştı. Hızlı olan kuyruğu pofuduk, gözleri fıldır fıldır sincap Kıpır'dı. Ağaçtan ağaca zıplamayı, koşturmayı çok severdi. Yavaş olansa sırtı dikenlerle kaplı, adımları minik ve dikkatli kirpi Diken'di. Diken etrafı sakince incelemeyi severdi. Tam o anda ağaçtan pat diye kocaman, kabuklu bir ceviz düştü. Ceviz tam da Kıpır ile Diken'in ortasına yuvarlandı. İkisi de aynı anda cevizi gördü. Sincap Kıpır inanılmaz bir hızla cevizin yanına fırladı. "Benim, ilk ben gördüm ve en hızlı benim. Bu ceviz benim," diye bağırdı heyecanla. Kirpi Diken ise yavaş adımlarla yaklaştı. Sakin bir sesle, "Dur bakalım Kıpır," dedi. "Evet, sen çok hızlısın ama ben de tam o anda gördüm. Hem bu ceviz o kadar büyük ki paylaşsak ikimize de yeter de artar bile." Kıpır cevizi tek başına taşımaya çalıştı ama ceviz hem ağır hem de yuvarlaktı. Bir türlü sıkıca tutamıyor, oradan oraya yuvarlanıp duruyordu. Biraz uğraştıktan sonra yorulup durdu. Kirpi Diken gülümsedi. "Gördün mü? Bazen hız tek başına yetmez. Gel, birlikte çalışalım. Sen güçlü dişlerinle kabuğunu kırmaya başla, ben de minik burnumla ittirerek sana yardım edeyim. Sonra da içini kardeş payı yapalım, ne dersin?" Kıpır biraz düşündü. Tek başına başaramamıştı. Kirpi Diken haklıydı. "Tamam o zaman," dedi. "Anlaştık." Kıpır hemen işe koyuldu. Sivri dişleriyle cevizin sert kabuğunu çıt çıt diye kemirmeye başladı. Diken de gücü yettiğince cevizi ittirerek Kıpır'a destek oldu. Birlikte uğraşınca cevizin kabuğu sonunda çatladı ve içinden lezzetli mi lezzetli ceviz içi çıktı. İki arkadaş cevizi paylaşıp afiyetle yediler. Karınları doymuş, yüzleri gülüyordu. Birbirlerine yardım ettikleri için ceviz daha da tatlı gelmişti sanki. Neva, onları ağacın arkasından sessizce izlemişti. Kıpır ile Diken'in önce anlaşamayıp sonra nasıl da işbirliği yaparak mutlu olduklarını görünce o da gülümsedi. Kendi kendine fısıldadı. Paylaşmak ve yardımlaşmak ne güzelmiş.